İyi akşamlar değerli izleyiciler. Yeni bir akşamda yeni konu ve konuklarla Bakış Açısı programıyla karşınızdayız. Sinemayı konuşacağız. Bağımsız sinemayı, endüstriyel sinemayı konuşacağız ve bu iki dalında temsilcileriyle beraber olacağız. Hemen onları tanıtmak istiyorum sizlere. Esat Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim.
Esat Erdoğan, endüstriyel sinemayı anlatacaksınız. Kendi bakış açınızı anlatacaksınız bize bu akşam. Sizi yeniden görmek çok güzel. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Koray Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sanat sinemasından, bağımsız sinemadan bahsedeceğiz ve yıllar önce yine bir program yapmıştık, ses getirmişti. Yeniden bizimle birlikte olmanız çok hoş oldu. Teşekkür ediyoruz.
Evet, burada olmak da benim için çok önemli. Özellikle savunduğum konu anlamında gerçekten içselleştirdiğim bir konu bu. Yani bakalım, merakla bekliyorum sorularınızı.
Teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, sinema sadece hafta sonu için bir eğlence aracı mı? Ya da akşam eve geldik, böyle muhteşem bir şeyler izlemek istiyoruz, yanımıza mısırımızı aldık, bir keyif aracı mı? Yoksa gerçekten kocaman dev bir endüstri mi? Ve sinema sanat için mi yapılır yoksa beslediği insanlar için mi yapılır? Bu akşam program süremiz boyunca kısa da olsa biraz tartışmaya ve sizin bakış açınıza bazı derinlikler katmaya niyetliyiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Esat Bey, sizce sinemanın temel amacı nedir ve sizin savunduğunuz endüstriyel sinema mı yoksa bağımsız sanat sineması mı bu amaca hizmet eder sizce?
Öncelikle tüm seyircilerimize selamlarımı iletiyorum. Ben endüstriyel sinemayı savunuyorum. Ayrıcalıkla sinemanın en temel amacının, en yalın amacının öncelikle olabildiğince geniş kitlere ulaşmak olduğunu belirtmek isterim. Endüstriyel sinema bu amaca tartışmasız bir şekilde çok daha büyük bir oranda hizmet ettiğine de dikkat çekmek isterim efendim. Bakın, rakamlarımız ortada. Örneğin son 10 yılda en çok izlenen 10 filmin tamamına yakını endüstriyel yapımlardır. Milyonlarca insan bu filmleri sayesinde salonlara akın ediyor. Adeta salonlar tıklım tıklım doluyor. Günlük hayatın stresinden uzaklaştırıyor, ortak eğlence deneyimi yaşıyor, aynı zamanda ortak eğlence deneyimi yaşattırıyor. Kusuruma bakmayın efendim. Aynı zamanda unutmamak gerekir ki sinema devasa bir endüstridir. Bu sektörde sayısız insan çalışıyor, set işçilerinden oyunculara, dağıtımcılardan salon işletmecilerine kadar geniş bir istihdam alanı yaratılıyor ve bu ülke ekonomisine ciddi bir önem taşıyor.
Sanat sineması elbette değerlidir. Ancak daha ziyade belirli bir entelektüel birikime sahip, daha niş bir izleyici kitlesine hitap ediyor ve temel önceliğinde eğlence olamayabiliyor. Bazen mesaj kaygısı, deneysel anlatım biçimleri eğlencenin önüne geçebiliyor.
Öncelikle ben size teşekkür ederim. Hasta hasta kalktınız geldiniz. Arada biz ve seyircimiz kusurunuza asla bakmayacağız tabii ki.
Estağfurullah efendim.
Teşekkür ediyoruz. Koray Bey, sizce aynı soruyu size yöneltmek istiyorum. Sinemanın temel amacı nedir? Ve nasıl hizmet eder endüstriyel sinema bu amaca ya da bağımsız sinema bu amaca? Siz kendi bakış açınızla bize bunu anlatabilir misiniz lütfen?
Tabii. Görebildiğim kadarıyla benim Esat Bey'e kıyasla sinemaya bakış açım oldukça farklı. Ben daha fazla derin, felsefi ve toplumsal mesajların ön planda olduğu bir sanat anlayışı benimsediğimden dolayı hemen biraz bahsetmek istiyorum kendi düşüncelerimden ve fikirlerimden. Ben genel anlamda Esat Bey'in eğlence vurgusuna pek katılamıyorum. Sinemanın temel amacı günü kurtarmak, insanları kısa süreliğine oyalamak gibi şeyler olmamalıdır. Sinema çok daha derin anlamlar taşıyan bir sanat formudur ve asıl amacı düşündürmek olmalıdır. İzleyicinin zihninde kalıcı sorular sormalı, farklı yaşamları ve bakış açılarını göstermeli ve toplumsal sorunlara cesurca parmak basmalıdır. İşte tam da bu noktada benim savunduğum sanat sineması devreye girer. Ticari kaygılardan olabildiğince uzak durarak yönetmenin özgün vizyonunu yansıtan cesur hikayeler anlatır, denenmemiş sinematografik diller kullanır ve çoğu zaman ana akımın görmezden geldiği marjinal seslere kulak verir. Bakın, dünya sinema tarihine baktığımızda uzun yıllar sonra bile hatırlanan, üzerine tartışılan ve sinema dilini derinden etkileyen filmlerin çoğu bağımsız yapımlardır. Örneğin İtalyan yeni gerçekçiliği, Fransız yeni dalgası gibi akımlar endüstriyel kaygılarla değil, sanatsal bir arayışla doğmuştur. Ve sinemayı bambaşka bir noktaya taşımıştır. Endüstriyel sinema elbette geniş kitlelere ulaşır, ancak çoğu zaman formülleşmiş anlatılar ve tanıdık yüzlerle yetinir, risk almaktan kaçınır. Sanat sineması ise tam tersine risk almayı, sınırları zorlamayı ve izleyiciyi konfor alanının dışına çıkarmayı hedefler.
Sizce bir filmin iyi olması için ne gibi kriterler gerekir? Bir filme iyi nasıl diyebiliriz? Gişede hasılatı çok oldu ya da oyuncuları çok iyiydi ya da çok yeni teknolojiler kullanıldı. Nedir iyi film sizin açınızdan?
Peki, bence bir filmin iyi olarak nitelendirilebilmesi için kriter kesinlikle sanatsal değeridir. Çünkü sinema nihayetinde bir sanat formudur ve her sanat eseri gibi özgün bir yaratıcılığın, kişisel bir vizyonun ve etkileyici bir anlatım ürünü olmalıdır. Gişe başarısı kesinlikle bir gösterge olabilir, belki filmin ne kadar çok insana ulaştığını gösterir ama asla sanatsal kalitenin bir ölçütü olamaz. Hatta çoğu zaman ticari kaygılar sanatsal derinliği ve özgünlüğü baltalayabilir.
İyi bir film, yönetmeninin kendine has sesini bulduğu, önemli toplumsal ve insani meselelere de duyarlılık gösterdiği ve sinema diline yenilikler getirdiği bir filmdir. Elbette ki teknik unsurlar da önemlidir. Görüntü yönetimi, kurgu, ses tasarımı gibi. Ancak bunlar sanatsal vizyonun hizmetinde olmalı, asla onun önüne geçmemelidir. Örneğin Tarkovski'nin filmleri gişe rekorları kırmamıştır belki ama sinema tarihine birer başyapıt olarak geçmişlerdir. Çünkü eşsiz bir poetik anlatıma ve derin felsefi sorgulamalara sahiptirler.
Sayın Erdoğan, sizce iyi bir film nedir, nasıl olur? Bağımsız sinema bakış açısıyla biraz görebildik. Keşke bu programı her hafta yapabilsek.
Keşke efendim.
Sizden bunun sözünü alabilsem, izleyicilerimize bunu aktarmayı çok isteriz. Nasıl, sizce iyi bir film nasıl olur? Nasıl ölçütleri, kıstasları vardır?
Ben Sayın Koray Bey'in fikirlerine katılıyorum. Bir filmin iyi olarak nitelendirilmesinde sadece gişe başarısının yeterli olmadığını düşünüyorum. Ancak gişe başarısında göz ardı edilmeyecek kadar önemli bir kriter olduğunun altını çizmek isterim efendim. Çünkü sonuçta bir film ne kadar çok izlenirse o kadar çok insana ulaşır ve büyük bir etki yaratır. Bu da filmin yapımcıları, oyuncuları ve tüm sektör için başarı göstergesidir. Bununla birlikte bir filmin sadece gişe başarısıyla değil, aynı zamanda teknik kalitesiyle, oyuncu performansıyla ve izleyici sürükleyen etkileyici bir hikayeye sahip olmasıyla da değerlendirilmesi gerektiğine inanıyorum. Sanatsal değer elbette önemlidir. Ancak ticari gerçeklikleri de dengelenmelidir. Sonuçta sinema aynı zamanda bir iş koludur ve sürdürülebilir olması için ticari bir başarı gereklidir efendim. Sonuçta para olmadan günümüzde hiçbir şey olmuyor, değil mi?
Oldukça gerçekçi bir açı şu anda.
Evet, para.
Özellikle ülkemizde.
Evet, özellikle ülkemizde. Örneğin hem gişe rekorları kıran hem de eleştirmenlerden olumlu yorum alan birçok endüstriyel yapım vardır. Bu filmler hem geniş kitlelere hitap edebilmiş hem de sanatsal açıdan tatmin edici olmayı başarabilmiştir.
Teşekkür ediyorum. Hemen kameraman arkadaşıma bakıyorum. Kısa bir ara verecektik. Doğru zamanda mıyız? Evet, kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.
Xavier.
Bakış Açısı programının ikinci bölümüne geldik denebilir. Çok hızlı geçiyor çünkü sohbet güzel, konuklarımız akıcı ve zamanın nasıl geçtiğini anlamak mümkün olmuyor. Biz iyi programlar yapmaya çalışıyoruz. Tüm ekip olarak anlaşılır, anlatan ve gerçek programlar yapmaya çalışıyoruz. Konuğumuz Esat Bey'e ve yine konuğumuz Koray Bey'e katkılarından ötürü teşekkür ediyoruz. Çünkü gerçekten onlardan zaman alabilmek çok zor. Şimdi farklı bir soruyla devam edelim. Bu soru günümüz sinemasının izleyicileriyle ilgili olacak. Genel olarak baktığımızda izleyicilerin beklentileri nelerdir Esat Bey?
Ya size şöyle açıklamak isterim. Şahsen olabildiğince stresli bir hayat içerisindeyiz. Aynı zamanda para sıkıntıları olsun, gündem sıkıntılarımız olsun. Cidden şahsen ben yani içim kararıyor dışarı çıktığımda. <laughs> Sinemaya gittiğimde en azından oradaki alan, oradaki izlediğim şey yani beni rahatlatıyor, eğleniyorum. Aynı zamanda birçok yaşayamadığım duyguyu yaşayabiliyorum. Onun için yani muhteşem bir şey. Yani fikirlerim bu yöndedir.
Ya şu anda içinizdeki 19 yaşındaki çocuğun konuştuğunu duyabiliyorum ki yıllardır kendisini bu alana adayan bir insan olarak ne kadar güzel gençlerimizin duygularını ifade ettiniz.
Teşekkür ediyorum efendim. İzninizle bunları güzel bir şekilde size açıklayabilirim önümdeki yazılarla beraber. Bence günümüz izleyicisinin sinemadan beklentileri oldukça çeşitli olsa da aynı dediğim gibi genel olarak ön planda olan en önemli şey eğlence. Görsel bir şölen, aksiyon dolu sahneler ve tanıdık popüler hikayelerdir. Özellikle genç nesil sinemaya bir kaçış, günlük hayatın stresinden uzaklaşma ve görsel olarak etkileyici deneyimler yaşamak amacıyla geliyor. Adet az önce bahsettiğim şeyler gibi. İşte tam bu noktada endüstriyel sinema bunu beklentileri çok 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 daha iyi karşılıyor efendim. Çünkü büyük bütçelerle çekilen bu filmler son teknoloji ürün görsel efektler sunuyor. Bunları son yapımlarda da görebiliyorsunuz. Adeta böyle muhteşem şeyler sunuyor bize bu teknoloji. Umarım gelişerek ve ileride daha çok daha güzel şeyler sunmaya devam edecek. Ünlü oyuncuları kadrosunda barındırıyor ve genellikle daha geniş bir izleyici kitlesinin ilgisini çekecek evrensel temalar işliyor.
Örneğin süper kahraman filmleri, bilim kurgu yapımları veya büyük prodüksiyonlu aksiyon filmleri gişede büyük başarılar elde ediyor. Çünkü izleyiciye tam da bu beklentiyi sunuyorlar. Sanat sinemasında elbette ki önemli bir alternatif sunuyor. Ancak daha ziyade daha spesifik ilgi alanına sahip, daha derinlikli ve düşündürücü filmler arayan bir izleyici kitlesine hitap ediyor bence.
Konuşmanızdan anladığım kadarıyla insanların şu anda içinde olduğu o zor durumlardan sinema seyircisi sinemaya giderek hayatına can ve renk katıyor diyorsunuz.
Renk katıyor efendim.
Buna da teknolojisi, oyuncusu, sunduğu görsel şölen çok daha anlamlı gibi geliyor ve böyle aktardınız.
Evet efendim. Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Siz katılıyor musunuz acaba buna? Beklentisi nedir izleyicinin ve sanat sineması burada nerede yer alıyor?
Öncelikle Esat Bey'in fikirlerine bir kısmına katıldığımı düşünüyorum ve bence iyi temellendirilmiş fikirler bunlar. Ancak temel bir noktada ona bir eleştiri sunacağım ki bence kendisi de bunu dikkate alacaktır. Esat Bey'in salt eğlence odaklı bakış açısına pek katılmıyorum. Yani benim için sanat sadece eğlence aktivitesi olamaz. Daha derin bir anlamı da olmalı. Bence günümüz izleyicisi de bu yönde sadece gözlerini doyurmakla kalmayıp aynı zamanda zihinlerini de çalıştırmak, farklı dünyaları keşfetmek, sorgulamak ve yeni deneyimler yaşamak istiyor. <clears throat> Özellikle de bilgiye erişimin bu kadar kolay olduğu çağda izleyici artık daha seçici ve daha fazlasını talep ediyor. Sanat sineması da işte bu noktada devreye giriyor. Özgün hikayeler anlatarak, farklı kültürleri ve toplumsal meseleleri de ele alarak izleyiciyi sadece pasif bir alıcı olmaktan çıkarıp aktif bir düşünür haline getiriyor. Aynı zamanda sinema diline getirdiği yeniliklerle izleyiciye alışılmışın dışında bir sinema deneyimi sunuyor. Endüstriyel sinema çoğu zaman güvenli sularda yüzerken sanat sineması risk almaktan çekinmiyor ve izleyicinin entelektüel ve duygusal derinliğine inmeyi hedefliyor. Örneğin festivallerde ödül kazanan ve uluslararası alanda ses getiren birçok bağımsız film tam da bu özgün yaklaşımları sayesinde izleyicinin ilgisini çekiyor ve uzun süre akıllarda kalıyor.
Peki sinemanın geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Net bir soru.
Bence sinemanın geleceği her şeyden önce özgünlüğe, çeşitliliğe ve toplumsal duyarlılığa dayanacak. Sanat sineması bu gelecekte çok daha kritik bir rol oynayacak. Çünkü kendisinin paradan bahsettiği üzere ticari baskılardan sıyrılarak toplumsal değişimlere adapte olarak ve o sınırsız sanatsal potansiyelini tam anlamıyla ortaya çıkararak toplumsal değişimlere öncülük edecek.
Bağımsız yönetmenler kendi özgün sesleriyle daha cesur hikayeler anlatacak, yeni anlatım biçimleri deneyecek ve sinemaya çok daha taze bir soluk getirecekler. Endüstriyel sinemada bence bu değişimlere ayak uydurmak zorunda kalacak. Daha fazla risk alacak, sadece gişe kaygısıyla değil, aynı zamanda nitelikli ve farklı hikayeler anlatmaya çalışacak.
Önemli bir rol oynayacak diyorsunuz yani.
Evet, ben bu yönde düşünüyorum ve ilerlediği yönde görebildiğim kadarıyla tam anlamıyla bu noktada. Sinemanın geleceği bu iki akımın arasındaki etkileşimlerden, birbirlerini beslemelerinden ve belki de yeni hibrit formların ortaya çıkmasından doğacak. Tıpkı doğada olduğu gibi sinemada da bu çeşitlilik hayati önem taşıyacak.
Bu yeni hibrit formları ben şahsen çok merak ediyorum. Konuklarımız da merak ediyorsunuz değil mi? Yeni yeni inanılmaz değerler ve yapımlar ortaya çıkacaktır yakın zamanlarda diye düşünüyorum. Sizce?
Hepsini merakla bekliyoruz.
Evet.
Evet, özellikle günümüzde toplumsal değişimlerin bu kadar hızlı yaşandığı bir dünyada sinemadaki değişimlerin de yavaş olacağını düşünmek pek doğru olmaz benim için.
Çok hızlı gelişecek bir şeyler. Sayın Erdoğan, siz nasıl yaklaşıyorsunuz? Sinemanın geleceği ne olur? Bu gelecekte endüstriyel sinema yükselir mi, değişir mi? Bağımsız sinema nerede durur? Neler değişir hayatımızda sinemayla?
Ben öncelikle Koray Bey'in bana yaptığı değerli eleştiriden dolayı teşekkür ederim. Onun fikirlerinin bir kısmına katıldığımı belirtmek isterim. <clears throat> İzninizle açıklamaya geçeceğim. Sinemanın geleceğinin olabildiğince parlak olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi insanlar sıkılınca veya efendime söyleyeyim insan veya ailesel dertlerinden uzaklaşmak için bir şeyler seyretmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Özellikle teknolojinin hızla gelişmesiyle birlikte izleyicilere sunulan görsel efektler daha da etkileyici hale gelecek, sinema deneyimi daha sürükleyici bir boyut kazanacak ve filmlere çok daha geniş kitlere ulaşmasına imkan doğacak. Endüstriyel sinema bu teknolojik gelişime öncülük etmeye ve sinemanın popüler bir eğlence aracı olarak kalmasını sağlamaya devam edecek. Ancak Sayın Koray Bey'in de belirttiği gibi sanat sineması da gelecekte önemli bir rol oynamaya devam edecek. Farklı bakış açıları sunarak sinemanın çeşitliliğini zenginleştirecek ve kültürler birikimi önemli katkılarda bulunacak. Bence önemli olan bu iki akımın birbirini bir rekabet unsuru olarak değil, sinemaya daha ileri taşıyacak iki farklı güç olarak görmesi ve aralarındaki dengenin korunmasıdır efendim. Sonuçta her iki tür sinemanın da kendine özgü bir izleyicisi, kitlesi ve toplumsal bir işlevi var.
Evet, ne güzel dediniz. Sonuçta her iki sinemanın da kendisine özgü bir dili, izleyicisi ve potansiyeli var. Çok teşekkür ediyorum. Bu akşam bizimle birlikte oldunuz Sayın Esat Erdoğan, Sayın Koray Gündüz.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, bir bakış açısı programının daha sonuna geldik biz bu akşam. Sizleri her zaman programımıza dahil etmek istiyoruz biliyorsunuz. Lütfen bize yazın, arayın. Hangi konuları, hangi konukları görmek istediğinizi söyleyin. Bazen bize kızın, eleştirin ama takipte kalın. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.